Beraat Kandili diye bildiğimiz Peygamberimizin dilinde Beraat ile Leyletün Nısfı min Şaban diye geçen Şaban'ın 14. gündüzünü 15'inin gecesine bağlayan, dikkat et sözümü, 14'ünün gündüzünü 15. günün gecesine bağlayan o geceyi diyor ki Allah şu Mimar Sinan'ın çatısı gibi dünya semasına şöyle bir rahmetini yayar, tecelli eder. Güneş batar batmaz kullarına, kullarım çok kirli dünyadasınız, kirlendiniz, bunu görüyorum. Tövbe etmez misiniz, affedeyim der. Hemen hem de, hemen, hemen. Şirk yok, gavurluğun diğer türleri yok. Bir de Allah'ın sevmediği bir pisliğe veyahut da farz kıldığı bir ibadete çarpı koymamışsın. Öyle bir ihmalin, ihlalin çocuğu ama tövbe etmişsin o gece. Ve bir yürek sahibisin ki hiçbir mümine kin, öfke, nefret, kayız sahibi değilsin, müşahin değilsin. Geçici kızabilirsiniz. Tavır koyabilirsin. Ambargo evet. Görüşmeyi azaltabilirsin ama kesmek yok. Görüşme azaltabilirsin asgari tabandan. Bayramdan bayrama. Adam zararlı, yılan akrep tabiatlı bir şey. Beraberiniz hepinin faturası sana kesiliyor. Azaltın ama kesmeyin. Kısın ama kesmeyin. Tamam mı? Böyle bir kin, öfke, nefret yoksa o gece hepiniz affediliyorsunuz. Allah'ın izniyle. Beni Kelb'in sayısını bilemeyecekleri kadar hayvanları var. Kılları sayısını bir en cömert rakamı kullanmış Peygamber Efendimiz. Yok mu isteyen vereyim. Yok mu rızık? Borçlarını ödeyeyim, düzlüğe çıkartayım. Daha ela keza ile daha neler isterseniz فَلَا يَسْأَلُ أَحَدٍ اِلَّا اُعْطِيَ. Allah'tan ne isterseniz o gece o ikram edilir diyor. Yufraku külle emrin hakim ayetinde birkaç dakikamız kaldı. Bu önemli bir projeye konuşuyoruz. Şimdi planı konuşuyoruz. Nasihat bitti. Projeye konuşuyoruz. Pazartesi salıya bağlanan akşam ezanla birlikte sabah 04.30'a kadar olan zaman diliminde günahlarınızın tamamı silinebiliyor. Tüm sorunlar çözülebiliyor. Ve Allahu Teala Hazretlerinin bir yıl içerisinde genel kader, genel programınızın bir yıllık çıkarımı yapılıyor, mühürleniyor, görevli meleklere teslim ediliyor. O geceki gözyaşınız, sadakanız, namazınız, 100 rekat mı kılacaksınız? Hazreti Ali diyor ki 14 rekatta olur diyor, 10 çarpı ihlasla beraber. Tesbih namaza kılabilirsiniz. O gece meşhur surelerden Yasinler, Tebarekeler, ondan sonra secdeler, birçok sureler var. Okuyabilirsiniz.
Melekler diyor Peygamberimiz o mübarek gece şöyle turlara çıkarlar. Secde edenlere özel eğilir dua ederler. Ağlayanlara daha çok duygusal bir görüntü, çok daha dua ederler. Kur'an okuyanlara özel dua ederler. Zikredenlere öyle, namazdakilere öyle. Namazın tüm kareleri, o gece hayır için dolaşanlara. Hatta ben bir şey söyleyebilir miyim? Cami cami dolaşanlar var. Bunları arkadaşlar, hocalar yerden yere vuruyorlar. Aman çok sanki bu millete hizmet. Kapı kapı dolaşıyor da hoca efendi sanki herkesi eğitti, öğretti, yetiştirdi de cami turları yapan insanlara saldırıyorlar ya. İki namaz arasında ne yaptın imam? İki ezan okudun. Üç ezan okudun. İş yeri ise normalde sabah ezanı bazen pas ettin, dört ezan okudun. Koca müezzin, çatır çatır da maaş alıyorsun. Ya bu davetin pratize kısmında, uygulamalı kısmında kaç kapıya gittin de bu hayyale sala ne demek, hayal falan ne demek açıkladın sevgili müezzinim de bu millete çullanıyorsunuz ya. Vaizler, hatipler, din adına iş yapanlar. Millet 8-5 mesaide imanı gevriyor. 15 dakikalık namazda sen bu millete bu ağır bombardımanı yapıyorsun. Hakkın değil, benim de değil. Bağırışımdan da özür diliyorum ama ne yapayım? Uçurumun kenarında bir toplum görüyorum bazen. Hey diye çığlık atıyorum. Bu sevgi çığlığıdır. Hesap çığlığı değil. Bir şey verdin mi ki bir şeyler istiyorsun utanmadan. Bırakın bu millet Sultanahmet'e gitsin. Hem bir köfte yesin. Eyüp Sultan gitsin bir dondurma yalasın. Eyüp Sultan'ın ruhaniyetini görsün. Kandilleri görsün. Yeni namaz kılmış bir nurlu hanımın yüzünü görsün kızın. Genç oğlum böyle ak sakalı dedi. Hoş geldin yavrum. Kandili mübarek olsun. Nerelisin? Sıcaklığını görsün. Caminin şu manevi kucaklayıcılığını görsün. Mihrapta bir peygamber hayal etsin. Minberde bir Ebu Bekir düşünsün. Kürsüde bir Muaz bin Cebel aklına getirsin. Bu ortamlar yavaş yavaş onlar bir yere çeker. Oltaya gelmiş balık gibi böyle çaktırmadan o su onu Allah'a doğru sürükler. Bırakın ara sıra örtünsünler. Bırakın yandan çakma başörtüsünü alsınlar. Bırakın tavşan kulağı veya kuyruğu olsunlar. Zamanla gerçekleri öğrendikçe daha iyisine evet derler. Alaca bulacak kılmaya başladın. Şimdi tam kılıyorsun. Şişirme kıldın, şimdi pişirme kılıyorsun. Her şeyin bir olgunluğu var, acemiliği var. O yüzden o mübarek gecede bırakın insanlar cami cami dolasınlar. Türbe türbe dolasınlar. Selam versinler Eyüp Sultan'a. Selam versinler Yuşa Peygamber'e. Eşinde Allah desinler. Allah'a açılsınlar. O mübarekle omuz omuza, sırt sırta Birliktelik, gönül beraberliği, aminleşsin dualar. Problem değil. Bir yıllık önemli ölümdü, kalımdı, kârdı, zarardı. Çok önemli bir gecedesiniz. Mübarek Peygamberimiz sevgili Ayşe annemizin anlattığına göre yatağından, evinden, mescitten, camiden, Medine'den çıkartıp Baki mezarlığının dış çizgilerinde yerlere yapışarak ağlatan bir gece. Ümmetin tamamına şefaatin verildiği, beraatın verildiği, büyük ödüllerin yağdırıldığı ve kısmetlerin açıldığı bir mübarek gecedir. İnleyin arkadaşlar, inleyin. Sözümü bağlarken Fatiha'dan önce size bir formül öğreteyim de bu formülle köşeye dönün. O gece Peygamberimiz Hazreti Ayşe annemiz inlerken yakalamış ya. Aynen bir boş cübbe gibi böyle yere yığılmış. Hıçkırıklarını duymuş mübarek annemiz. Hıçkırıklarını duymuş. Siz de o mübarek cübbenin altına girin. Peygamberin cübbesi çok merhametlidir. Rahmeten alemin diye Allah onu anlatıyor. Genel rahmet. Özel rahmet de var Peygamberimizin. Bil müminine raufur rahim. Sure-i Muhammed'de, Enbiya'daki alemlere rahmet. O genel. Herkesin istifade. Kafirin bile hayvanlarında, donuk cisimlerinde, sıvı maddelerinde istifade ettiği bir yönü. Ama bize bir özelliği var Peygamberimizin. Ailedeniz biz. Bil müminine, peygamber müminlere rauf ve rahim. Çok titrer, aman aman böyle. Dilim dilim acır. İnim inim inler, ümmetim de ümmetim. Siz de o cübbenin altına girin o gece. Peygamberle beraber inleyin. Sabah şöyle bir yepyeni bir kimlikle hayata Bismillah deyin inşallah. O cübbenin altında inlemeye bakın. Ümmet için dua etmeye bakın. Allahu Teala Hazretleri mübarek peygamberimizin yüreği gibi yürek, özü gibi öz, sözü gibi söz, hayatı gibi hayat yaşamak nasip eylesin. O mübarek peygamberimizden bizi dünya ahirette ayırmasın. Yoğunluk olduğu konularda yoğunlaşmayı, şöyle hızlı gittik onu aynı şekilde onu izlemeyi nasip eylesin. Allahu Teala bizi iyilerle yoğursun, iyilerle yaşasın, iyilerle sarmaş dolaş, Allah'a kavuşmak, cennetine, cemaline erişmek nasip eylesin. Sıddık Efendi'ye de en üst seviyede Allah rahmet eylesin. Ve ahiri davana enelhamdülillahi Rabbil alemin. Hepinizin Şaban ayının geri kalan kısmı, özellikle Ramazan-ı Şerif'in göz kırpıcısı olan Beraat Kandiliniz hepinize teker teker bağlantılı olan kimselerle birlikte cümle ölü ve diri Müslümanlara mübarek olsun inşallah. El Fatiha.